Sizinle Tank Stars oynuyoruz. Ben indi iki nəfərli seçiyorum. Kardeşim yanımdadır. Kardeşimle oynayacağım. Ben bir player. Kardeşim göre neyi seçmek istiyor. Kardeşim de bunu seçsin. Ve biz oyunu gittik. Bir player'dan başlıyoruz. Yani ben. Arkadaşlar, ben indi bir gülle atacağım. Göre değecek mi? Tam üstüne arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İki player'de kardeşim yani. Bir de gülle atmak istiyor. Gerek atabilecek mi? Attı ama onun canı daha da azdı. Oo arkadaşlar. Düpedüz üstüne attım arkadaşlar. Kardeşim biraz ilerliyor. Önce de güllesini atıyor. Oha arkadaşlar, canımı apardı. Ben gelip sandığı götürüyorum. Sandıktan geçen gülleler çıkıyor.
Can't move. Fuel has ended. Fire.
Haydi arkadaşlar, yanlış yere attım.
The target is not affected.
Varsa yere git. Arkadaşlar, kardeşim bana gülle atıyor. Attı attı attı. Arkadaşlar, kardeşim bana gülle attı. Aa arkadaşlar. Geldi arkadaşlar biri. Ama kardeşim bana çok pis zedeleyecek gibi görünüyor. Görek zedeleyecek bilecek mi? Arkadaşlar, kardeşim biraz zayıf oynadı orada. Gerek elə etmiyordu. Arkadaşlar, kardeşimin canını düşürttüm. Şaka, kardeşim düpedüz üstüne oynadı ve beni öldürdü. Arkadaşlar, şimdi ben güçlü biri seçeceğim. Görüm kardeşim hangisini seçecek. Bir de kardeşime söyleyeceğim hangisini seçmek istiyorsa. O ikinci olsun. Haydi arkadaşlar. Size reklam veriyor mu? Bir oyundan bir reklam veriyor arkadaşlar. Çıkabiliyoruz. Çıktık. Bir verdi.
Arkadaşlar ben bir player olma, iki player olmak istəyirəm. Görək qardaşım qəbul eləyəcəkmi?
Qəbul elə.
Keçmir.
Bir sana.
Qardaşımla yerimi İndi
Nana.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar kardeşim görüşürüz geçmiş. Arkadaşlar kardeşim benimle oynamak istemedi, ona göre ben de tek gidiyorum. Tek gidiyorum. Ve gittim.